Hayatımızın her alanında değişen duygu durumları içerisindeyiz. Bir an geliyor dünyayı değiştirebileceğimizi düşünüyoruz. Bir sonraki an ise bu çabanın değersiz olduğunu hissediyoruz. Bu duygusal dalgalanmalar bedenimizde enerji akışına ve dönüşümüne yol açıyor. Bugün sizlere bu enerji akışını ve dönüşümünü yönetmek için en etkili egzersiz yöntemlerinden bahsedeceğim. Gündelik hayatımıza devam ederken bazen kafamızın karıştığını hissederiz, bazen de çok net ve duru bir vizyona sahip olduğumuzu. Peki bu duygu durum değişikliklerinin iç enerji sistemimizdeki etkileri nelerdir? İç dünyamızda neler oluyor? Gelin hep birlikte bakalım. Vücudumuza hücum eden bu duygular müthiş bir hızla değişiyor. Düşünsenize, bir an mutlu hissediyorsunuz ve aklınıza bir şey geliyor ve bir anda mutsuz oluyorsunuz. Kızgınlık, tekrar mutluluk, hüzün ve kavga derken duygularınız sürekli bir dönüşüm halinde. İşte bu duygular iç dünyanızda enerji dönüşümü yaratıyor. Kendinizi iyi hissettiğinizde bedeniniz daha fazla alkali enerjiye sahip olur. Alkali enerji kişinin duygusal durumuna bağlı olarak değişen bir enerji türüdür. Örneğin mutlu, huzurlu, sevgi dolu gibi pozitif duygular alkali enerjiyi artırırken üzüntü, öfke ve korku gibi negatif duygular asidik enerjiyi artırır. Özetle kendimizi iyi hissettiğimizde asitik enerjiyi dengelemeye yardımcı olacak ve asitik enerjiyi dönüşüme davet edecek daha fazla enerjimiz olur. Eğer bir anda çok öfkeli hissederseniz on yıllık emekleriniz boşa gidebilir. Çünkü böyle bir öfke bir fareyi öldürmeye yetecek kadar zehir üretebilir. Eğer bu kadar çok öfkelenirseniz ve sonunda öldürecek fare bulamazsanız o zaman bu zehir organlarınızı öldürür. Safra kesenizi öldürürsünüz, bağırsaklarınızı öldürürsünüz, karaciğerinizi öldürürsünüz. Buna inanın, bu işler böyle yürür. Bugün size vereceğim teknikle kendinizi iyileştirebilirsiniz ya da bu tekniği başkalarıyla paylaşarak onların da iyileşmelerine vesile olabilirsiniz. Tüm öğretilerimde bahsettiğim gibi öncelikle sol elle başlamalısınız. Kalbimiz sol taraftadır ve sol elle başlanan tüm egzersizler şifa enerjisini çok daha hızlı ve etkili bir şekilde aktive etmeye yardımcı olur. Şimdi sol elinizin baş parmağını alıp tırnağınızla orta parmağınızın ucuna bastırın. üç saniye boyunca basılı tutun ve bırakın. üç saniyedeki kastımız acı hissedene kadar bastırmaktır. Daha sonra aynısını işaret parmağınız için yapın. Acı hissedene kadar tırnağınızın ucuyla bastırın ve daha sonra bırakın. Yüzük parmağınız için de aynısını yapın. Acı hissedene kadar bastırın ve bırakın. Sonra baş parmağınıza ve serçe parmağınıza da aynı şeyi üç saniye boyunca uygulayın.
Sıralamamız orta parmak, işaret parmağı, yüzük parmağı, baş parmak ve ardından küçük parmak olacak şekildedir. Küçük parmağa gelince durun. Sol elinizle masaj yapmayı bitirdiğinizde aynı işlemi sağ elinize de yapın. Hatta yapabiliyorsanız ayak parmaklarınıza da yapın. Bu çok iyi olur. Bu masaj hareketiyle beyninizin vücudun geri kanalıyla bağlantı kurmasına, sinirlerin büyümesine ve enerjinin akmasına yardımcı olabilirsiniz. Bu harekette iç enerji dengesini çok hızlı bir şekilde geri getirebilirsiniz. Şimdi iç enerjinizi dengelemenin bir başka harika yolu olan farklı bir masaj tekniği daha göstereceğim. Önce sol elinizi kaldırın ve sağ elinizin işaret ve baş parmaklarıyla sol elinizin orta parmağına yukarıdan aşağıya doğru masaj yapın. Bunu dokuz kez tekrarlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Daha sonra küçük parmağımıza geçiyoruz. Tekrar dokuz kez yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi sağ elimizin orta parmağına geçiyoruz ve aynı masajı orta parmaktan başlayarak yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi küçük parmağımıza geçiyoruz. Yine dokuz kez yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Her iki elinizin parmaklarıyla dokuz kez yaptığınız bu egzersizi iki kez daha tekrarlayın ve bu tekrarı yaparken zihninizden kan basıncım normale dönüyor diye söyleyin. Ayrıca yüzünüze de bir gülümseme yerleştirmeyi unutmayın. Çünkü daha iyi bir sonuç almanın yolu budur. Daha önceki videomuzda gülümsemenin öneminden bahsetmiştik. Bunu unutmayın. Şimdi sizlere iç enerjinize farklı bir bakış açısıyla bakabilmenizi sağlayacak bir teknik daha göstereceğim. Fakat ondan önce biraz bu enerjiden bahsetmemde yarar var. Bir restorana gittiğinizde sizin için yemeği hazırlayan aşçının nasıl bir duygu durumunda olduğunu bilemezsiniz. Eğer aşçı size yemek hazırlarken öfkeli ya da depresif bir duygu durumundaysa bu negatif enerji yemeğe de geçebilir. Japon bilim insanı Doktor Masaru Emoto suyun hafızası olduğuna, pozitif ya da negatif duyguların enerjisini formunda koruduğuna dair birçok kitap yazmış ve bu konu hakkında deneyler yapmıştır. Kelimenin tam anlamıyla suya enerji yükleyebilirsiniz ve bu enerji suda uzun süre kalabilir. Artık gıdaların çoğu sudan oluşuyor. Bu nedenle bu su enerjiyi emebilir. Yani yiyeceklerde de enerji bulunabilir ve bu enerji şifa olarak dönüştürülebilir. Şimdi sizlere yediğiniz yemeği nasıl kendiniz için bir şifa kaynağına dönüştürebileceğinizi göstereceğim. Bu ritüeli uzun yıllardır uyguluyorum. Şimdi sizlerin de öğrenmesini istiyorum.
Bu ritüelimizde evrensel enerjiyi çağırıyoruz ve ondan bizi desteklemesini istiyoruz. Ellerimizi bu şekilde açıyoruz ve yiyeceklerimizin üzerinde tutuyoruz. Avucumuzun ortasında adeta görünmeyen bir ışık transferi yapıyoruz. Ellerimiz bu pozisyondayken vücudumuzda iyileştirmek istediğimiz şey neyse onun hakkında yüksek sesle konuşuyoruz. Bu yiyecek baş ağrımı iyileştirmek için en iyi yiyecektir. Tümörü vücudumdan atmak için en iyi yiyecek budur. Bunu zihninizde yüksek sesle söylemeli ve ardından birkaç saniye boyunca ışığın yiyeceğin içine girdiğini görselleştirmelisiniz. Yiyeceğinizi bu şekilde kutsayın ve elinizi dokuz kez saat yönünde hareket ettirin. Bunu hızlı bir şekilde yapın ve bitirin. Daha sonra teşekkür ederim deyin ve yemeğinizi yiyin. Sizi temin ederim, yemeğinizin tadı size çok daha iyi gelecek. Bu ritüele inanmıyorsanız, bu ritüeli uygulamadan önce yemeğinizi herhangi birine tattırın ve daha sonra uyguladıktan sonra bir kez daha aynı kişiye test ettirin. Size ikinci kez tattıklarında ne kadar lezzetli olduğunu onlar söylesin. Artık yemeğinizin tadı çok daha iyidir. Bunu suyunuzla da uygulayabilirsiniz. Herhangi bir yiyecekle uygulanabilir. Hatta ilaçlarınızla bile yapabilirsiniz. Hiçbir zararı yoktur ve çok pratik bir tekniktir. Sonuna kadar bizimle kaldığınız için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız.